Özellikle müteahhitler biraz daha kazanmak için malzemeden götürüyor.
Biz çektik, bunlar çekmesin var diyelim.
Biz yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın.
Kalbimizdir. Kalbimizi vurmuştur. Herkese geçmiş olsun.
Kendimize mezarlıklar yaptırmayalım, sağlam binalar yaptıralım.
Bu deprem herkesin depremidir.
Kalbimiz orada şu an.
Yani Türkiye'nin jeopolitik konumu zaten belli. Belli olduğu için de sıkışmalar oluyor. Yani bunu doğal afetlere, dünyanın evrimlenmesine bağlıyorum. Yani sıcaklıktır. İşte dünyanın dengesinin bozulmasıdır. Başka bir şey değil.
Ya devlet zaten biliyor ki bu fay hattının üzerindedir Türkiye. Yapıda çok önem vermesi lazım. Yani ben bu kadar söylüyorum, yapıda çok önem vermesi lazım.
Biz çok üzülürüz. Deprem olan herkese de Rabbül Alemin şifa göndersin. Ölenlere de Allah rahmet eylesin. Ülkemiz için çok üzgünüz.
Biz burada vatandaş olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Maddi, manevi, gerekirse evlerimizde onlara açıyoruz. Misafirlerimiz olsunlar. Geçmişte gerçekten bir ülke olarak tek vücut, tek yürek olduk. Şu anda da yine tek vücut, tek yüreğiz. Kesinlikle hepsi bizim kardeşlerimizdir. Burada misafir edebileceğimiz insanlar varsa buyursunlar, gelsinler.
Çok şükür buna da hamdolsun. Allah ölenlere rahmet eylesin. Yaralara da sabır, ailelerine sabır versin inşallah. Tez zamanda buna da atlatır inşallah. Biz de bunu gördük. 7.3 depremini biz gördük. Allah sabır versin. Bütün ülkemize, bütün devletimize Allah sabır versin. Yar ve yardımcıları olsun.
Allah yardım etsin. Ne diyelim, başka yapacağımız bir şey yok. Allah yardım merhamet etsin.
Çok üzgünüz hepimiz yani. Türkiye olarak çok üzgünüz. Yani bu depremi biz hepimiz yaşadık. Biliyoruz, Allah kimseye bu depremi vermesin.
Biz yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın. İnşallah bir daha da olmaz. Allah onlara yardım etsin. Başka ne diyeceğim bu soğukta?
Özellikle müteahhitler biraz daha kazanmak için malzemeden götürüyor. Yani şu nazaran bakarsanız şu anki daireler pek sağlam gözükmüyor.
Biz çektik, bunlar çekmesin var diyelim.
Vallahi büyük bir afettir. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten yani biz yaşadık. Yani herkesin elinden geleni yapması lazım. Yardım olsun, kan olsun. Herkes elinden ne geliyorsa esirgesin yani. Artık yani bugüne ne diyelim? Yani hepimiz çok üzüntülüyüz. Yani gerçekten kalbimizdir. Kalbimizi vurmuştur. Herkese geçmiş olsun. Acı yaşanmasın bir daha diliyoruz. Çok çok geçmiş olsun.
Ülkemize gerçekten de çok geçmiş olsun diyorum. Çok büyük bir felaket. Hepimizin ciğerini yaktı.
Tabii biz bu depremin yabancısı değiliz il olarak. Geçmişte biz de bu aynı felaketleri yaşadık. Şu an deprem bölgesinde nelerin olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz.
Bizim başımıza da geldi bu olay. Yani biz de onları düşünerekten yardım gönderiyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler çaba sarf ediyoruz.
Millet perişan. Bu deprem herkesin depremidir. Nerede olsa olsun herkesin depremidir.
Elimizden gelen bütün yardımları da yapacağız.
Yani çok üzüntülüyüm. O kadar ki çok kahroluyoruz ki yani ülke şu an çok kötü bir durumda. Ve gerçekten gerçekler kesinlikle ve kesinlikle haberlere verilmiyor. Yani insan merak ediyor. Kalbimiz orada şu an. Ama çok üzüntülüyüz. Keşke elimizden daha fazlası gelebilse. Şu an ben de burada yetkililere seslenmek istiyorum. Lütfen yani en azından hiçbir şey yapmasak da şu an çok fazla de yardım gönderelim o tarafa. Şu an gerçekten yani hepimizin birlik olma zamanı. Van'da da deprem oldu. Batı hepsini burayı kötüledi. Kürtçü, ırkçı dediler. Yani çok kötü şeyler söylediler. Ama şu an bütün Van halkı adına konuşabilirim ki herkesin vicdanı sızlıyor. Kalbi o tarafta, bedeni burada.
Yok, bina ile hiçbir alakası yok. Allah'ın işidir. Allah veriyor bak, bir bina bu taraftadır, bir bina bu taraftadır, ortadaki geliyor. Allah gösteriyor diyor bak, siz istesem sizi bir günde yok ederim. Ondandır abi, Allah'ın işidir. Hiç kimsenin işi değil.
Sağlam yapılmayan binalar var. Ben bir inşaatçı olarak çok şahit oldum buna. Çok önem verilmiyor.
Yani vatan meselesi aslında. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde ırk, yani din ayrım yapmadan insaniyetliğimizi konuşturarak kucak açıyoruz. Biz de aynı şekilde burada deprem olduğunda batı tarafına gittiğimizde veya farklı bir ile gittiğimizde aynı şekilde biz de öyle karşılandık.
Bana göre deprem öldürmüyor, yapılar öldürüyor. Kendimize mezarlıklar yaptırmayalım, sağlam binalar yaptıralım. Mimarilerimiz sağlam olsun. Betonarme kısmında gerçekten de gerek müteahhitlerimiz, gerek inşaatçılarımız, mimarlarımız bu konuda çok dikkatli davransınlar. Devlet yetkililerinin gerçekten de burada denetim mekanizmasını çok iyi bir şekilde çalıştırarak dikkatli davranmalarını geri istiyoruz.
Lütfen buraya yardım gönderin. Kimse gelmiyor. Lütfen buraya yardım gönderin. Kimse gelmiyor lütfen. Lütfen insanlar var içeride, ne olur yardım edin.